Arkadaşlar hepinize merhabalar. Artık herhalde TYT Matematik Soru Bankamızı çözmeyen kalmadı. AYT Soru Bankamıza da inanılmaz hazırlandığımızı bilin arkadaşlar. Çok farklı bir kitap yapacağız. Gelin size ikinci dereceden bir bilinmeyeni bir denklem sorusu çözelim. ABC gerçel sayılar A sıfırdan farklı. Önümde ikinci dereceden bir bilinmeyeni bir denklem var. Hangileri her zaman doğru? Şimdi arkadaşlar A çarpı C sıfırdan küçükse yani C bölü A neydi? Kökler çarpımı. Dolayısıyla kökler çarpımı zıt işaretli ise kesinlikle iki farklı kök var. Biri pozitif, biri negatif. Yoksa iki kökün çarpımı nasıl sıfırdan küçük olsun? Yani biri artı biri eksi olmalı. Bu önemli bir bilgi. 4AC'yi buraya attığım zaman b kare eksi 4AC büyüktür 0. O da delta. Delta sıfırdan büyükse iki gerçel kök vardır. İkinci önerme de doğru. İşte üçüncü önerme ile alakalı ne düşündünüz? Gerçi durdurup çözmeye çalıştınız mı bilmiyorum ama ABC birer tam sayı ve delta 4'ün bölümünden kalan 0 veya 1'dir diyor. Bu çok güzel bir bilgi değil mi arkadaşlar? Çünkü şunun için bakın ne olursa olsun, tamam mı? B kare eksi 4AC ifadesine bakalım şimdi. Bakın şu 4AC ifadesi nedir arkadaşlar? Kesin 4'ün katı AC tam sayıyken. B eşittir 2K gibi bir sayıysa, yani 2K'da bir tam sayı çift sayıysa karesi 4K karedir. Eksi 4AC 4 parantezine alır, 4'ün katıdır. Eğer B sayısı bir tek sayısı 2K artı 1 gibi 4 ile bölümünden kalan karesi alındığında ne olacak? 1 olacak. Dolayısıyla 3. öncülde doğru. Bunu sevdiğimi söyleyebilirim. B eşittir 0 ise denklemin reel kökü yoktur. X'li ifade olmadığı zaman soru ax kare artı c gibi bir ifadeye dönüşür. Bu da eğer a pozitifse c de pozitifse şöyle bir ifade olabilir. A pozitif c negatifse şöyle bir ifade olabilir. Eğer ki arkadaşlar, yani şunu düşünün yani. İşte efendim x kare eksi 2 fonksiyonunu nasıl ifade ediyorsun? Bak x'de terim yok. Aşağı indi, gördün mü? Bu kandırmacaya çok müsait bir soruydu. Sanki bu kesinlikle doğruymuş gibi ama maalesef bu yanlıştı. Ama c eşittir 0 ise denklemi bir kökü x'tir. C'ye 0 dediğiniz zaman ax kare artı bx eşittir 0. X parantezine alınacağı için ax artı b eşittir 0. Köklerden birisi 0, birisi de eksi b bölü a'dır. Dolayısıyla 5. öncülde kesin doğru. Bakın şu 4. öncüldeki ayrıntıya dikkat edin. 4 tanesi her zaman doğru. Böyle sorularla arkadaşlar kabiliyetiniz geliştiği gibi bakın bu AYT tarzı bir soruydu. Bekleyin AYT kitabımızı ama TYT kitabımızı mutlaka arkadaşlar bir an önce alıp çözmeye başlayın. Çözümlerini de sevgili Matematiğin Fatih'inden dinleyin. Benden söylemesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.